Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internette dolaşırken gördüğüm çok güzel bir saksı modeli yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 4 adet çubuğumuz var. Sprey boyamız var. Ben altın rengi tercih ettim. Bu nedenle altın rengi kullanacağım. Şu şekilde bir kabımız var. Şöyle saksımız olacak bu. Bir de ahşapları yapıştırmak için yapıştırıcımız. Şimdi saksı yapımına geçiyoruz.
Ben
Öncelikle çubuklarımızı saksı olarak kullanacağımız kaseye göre ölçüsünü alarak işaretliyoruz. Öncelikle kasemizi altın sarısı spreyimizle boyayalım. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Şimdi sprey boyamızla kasemizi boyadık. Çubuklarımızı işaretlediğimiz yerlerden kestik. Şu kalan kısımları zımpara yapıyoruz. Hepsini şu şekilde zımparaladıktan sonra şu iki tane küçük parçamızı, kestiğimiz parçalarımızın şuralarını oyduk. Bunun için yardım alabilirsiniz isterseniz <clears throat> birinden. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle oyamıyorsanız eğer şuradan şu çubuğu kesip bunu bu şekilde ortaya da yapıştırabilirdik. Biz daha sağlam, daha sağlıklı olsun diye bu şekilde oymayı tercih ettik. Şimdi bunları birbirine yapıştıracağız.
İlk kat sprey boyamız kurumuş. Buna bir kat daha boya yapacağız. Şimdi ölçümüzü şu şekilde alalım. Diğerlerini de buna göre ölçebilir alabilirim. Şu şekilde işaretlediğim yerden. Kaseyi bir kat daha boyayacağım.
Anlat.
Şimdi şu şekilde şuraya yapıştırıcımızı sıkalım. Yapıştırıyorum. Ve sprey sıkıyoruz. Arkadaşlar telefon çok fazla ısındığı için videoyu kesmek zorunda kaldık bu kısmını. Zaten keserek malzemelerimizi hazırlamıştık. Bunları yapıştırdım ahşap yapıştırıcıyla. Şimdi şu alt kısımlarını da altın sarısına boyamak istiyorum bu ahşabımı. O nedenle kağıt bandımla şu şekilde işaretliyorum.
Bu şekilde bir aksesuarı dışarıdan almak istediğinizde çok yüksek rakamlar ödemeniz gerekiyor. Evde bunu çok düşük bütçelerle ve istediğimiz tarzda yapabiliyoruz. Ben artık birçok aksesuarımı satın almak yerine kendim yapabilir miyim diye bakıyorum önce. Bu da onlardan bir tanesiydi.
Bu şekilde boyuyoruz.
Bu şekilde alt kısımlarını boyadım. Kasemle birlikte kurumaya bırakacağım. Sonrasında da çiçeği ektikten sonra nasıl durduğunu hep beraber göreceğiz. Evet. Kesinlikle çok güzel oldu. Ben bayıldım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yani almaya kalksak dediğimiz gibi çok yüksek paralar ödememiz gerekebilir. Renkleri istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Böyle benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımdan bildirimler almak için çan butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.